Konak Belediye Başkanı Sayın BASİFED Yönetim Kurulu Başkanımız Semiha Hanım. Birlikte olduğunuz için çok teşekkür ederiz. Çok mutlu oluyoruz. İyi ki varsınız kadınlarıyla. Ee, neden birlikte olmayalım? Neden? Ee, ben kendimi tanıtayım öncelikle size. İsmi da vardı. Ee, bununla ilgili mümkün mertebe mücadele ettikten sonra tabii ki yılmamak. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Birlikte olmaktan mutluluk.
Sadece kadınların başarılarını kutlamayacağız sanıyorum bugün. Karşılaştıkları zorlukları da konuşacağız. Ve bu zorlukları aşarken yaşadıkları, gösterdikleri azmi, kararlılığı, mücadeleyi ve cesareti en önemlisi sanıyorum ele alacağız. Bugün burada tabii ki sadece bir meslek grubu yok. Çok sayıda biz mimar burada olsak da çok farklı girişimciler, farklı meslek grupları bir arada. Her alanda, her sektörde cesurca yürüyen, güçlü ve kararlı adımlar atan kadınlar bir arada. Her birimizin aslında farklı alanlarda çalışsak da mücadelesi bu ülkede ortak. Biz zaman zaman engellerle, toplumsal kalıplarla, fırsat eşitsizlikleriyle karşılaşsak da her defasında bunları aşarak kendi yolumuzu çizdik, çizmeye de devam edeceğiz. Aslında buradaki herkes bir, sizin deyiminizle cesur topuk. Siyasetin yalnızca belli bir cinsiyet ya da belli bir sınıfa mensup kişiler tarafından yapılmaması, toplumsal cinsiyet eşitliğini en çok içselleştiren yapı olması gerektiğine inandığım için ve tüm farklı ekonomik grupları da, farklı sınıfsal yapıları da barındıran bir yapı olmasına inandığım için ben siyasete girdim. Kadının siyasetteki rolünü sadece bize verilen bir hak olarak değil, bize verilmek zorunda, hatta verilmek zorunda da değil. Hani kadınlar siyasette olmak zorunda. Bu bize hala maalesef bir hak olarak veriliyor. Biz de her seferinde çok teşekkür ediyoruz bize bu hakkı verilenlerden. Çünkü aslında şu an İzmir'de de bir tarih yazılıyor. İlk kez aynı anda sekiz kadın belediye başkanı var. Tüm belediyecilik tarihinde İzmir'de toplamda altı tane kadın varken biz bir anda aynı anda sekiz kadın belediye başkanı olmanın hem güzelliğini, keyfini hem sorumluluğunu aynı anda birlikte yaşıyoruz. Biraz fazla bir sorumluluk var çünkü çok başarılı olmak zorundayız. Bizden sonra gelen genç kadınların önünü açmak için ve bu sorumlulukla birlikte bu sekiz kadın belediye başkanı şu an büyük bir dayanışmayla omuz omuza kol kola birlikte çalışıyoruz. Öncelikle kadın istihdamını belediye içinde de yerel yönetimde de öne çıkarmak.
Toplumsal cinsiyeti yerel yönetimde hissettirmek için son bir istihdam politikamız oldu. yirmi tane kadın süpürgeci. Bu yirmi süpürgecinin kadın olmasını istedim ve yaş olarak da yirmi beş yaş altı sınırı koyduk. O da hep söylediğimiz o NEET dediğimiz ne eğitimde ne işte, hani hiçbir yerde olamayan, liseyi bitirmiş, aslında artık yavaş yavaş geleceğe dair umudunu yitirmek üzere olan gençlerden oluşan yirmi kadın süpürgecimiz bugün başladı. İstihdamda özellikle pozitif ayrımcılıkta kadına dönük bir çabası olmalı diye düşünüyorum ben kadın belediye başkanının. Konakta çok fazla kadına şiddet var. Kadına şiddetin ve kadın cinayetlerinin maalesef yoğun yaşandığı bir ilçe ve biz burada şiddete karşı da etkinlikler düzenlemeye başladık. Bunların da içinde bütün kadın dernekleriyle, kadınlarla birlikte olmak ve özellikle kadın girişimcilerle olmak önemli. Çünkü kendi ayağının üzerinde durabilen, ekonomik olarak daha güçlü olan kadınların şiddetten de en azından uzaklaşma cesareti bulabileceğine inanıyoruz. Bu kadar zorlu bir coğrafyada olan kadınlar için de Konak Belediyesi'nin ilk sığınma evinin projelerini hazırladık. Önümüzdeki günlerde de ihalesine çıkılıyor. Hep söylediğimiz gibi hiç sığınma evi olmayan bir dünya özlemiyle yine de ilk sığınma evimizi açacağız önümüzdeki dönemde. Ve yerel eşitlik eylem planı hazırlamak üzere de yola çıktık. Kadın dernekleriyle birlikte bunun için çalışıyoruz. Yerel eşitlik eylem planımızla da öncü bir hareket yaptığımıza inanıyorum. Kadın istihdamı için İşte Konak diye bir istihdam ofisi açtık. Çok fazla C V getiriliyor yerel yönetimlere. Onların da dediğim gibi alma şansı çok yok. Şu ana kadar üç yüz elli kişiye iş bulduk. Bunun yüz kırk bir tanesi kadın. Yine kadınların iş hayatıyla buluşmasını sağlamak için çalışmamız var. Ve önümüzdeki günlerde de İnci Vakfı ile birlikte on sekiz otuz yaş arasındaki kadınlar için C N C eğitimi açıyoruz. Bizim çok güzel C N C tezgahlarımız var. Bir Avrupa Birliği projesinden kalan kadınlar C N C operatörü olsun dedik. Onlar için bu çok da heyecanlıyız. Evet. Yani kadınların her mesleği yapacağını elimizden geldiğince göstermek istiyoruz. Evet, özellikle dediğim gibi kadınların önde olduğu, güçlü olduğu, görünür olduğu, zaten İzmir öyle ama Konak'ta bunu daha da öne çıkaran bir çalışma için biz yola çıktık. İlk yedi ayı çok hızlıca geçti. Önümüzdeki süreçte sizlerin desteğiyle çok daha güçlü, güzel bir Konak yaratacağımıza inanıyorum. Çok teşekkür ediyorum davet için. Sağ olun.
Biz farkımızı çalışarak göstermek zorundaydık. Başka bir seçeneğimiz yoktu. Dolayısıyla e, biz kadınlar erkeklerden çok çalışmak zorundayız. Onlardan daha yenilikçi olmak zorundayız ve dayanışma içinde olmak zorundayız.
Size, ikinize ilk önce gerçekten çok teşekkür ediyorum. Çünkü bizler için çok değerli rol modellersiniz. Sizlerden aldığımız ilhamla gerçekten güzel eylemler atıyoruz.
E, aynı zamanda sosyalleşme ve destek imkanı veriyor. Doktor Gülizar Kurt Gümüş aynı zamanda dokuz Eylül kurucusudur. Girişimci kadınlarla ilgili çalışmalara hoş geldiniz diyorum. Buyurun lütfen böyle alabilirim.
Kitlemiz var. Çok büyük bir aslında ekonomik kayıptan söz ediliyor burada. Bu kayıp gidermek girişimciyi özellikle kadınlara yer vermeye çalışıyorum. Köşe söyleşi gerçekleştiririz. Ben genelde yazılarımda da
Amerikan konsolosluğu vardı, ahçı yardımcısı aranıyor diye yazmışlar. Ben de kapıyı çaldım, ben çalışabilir miyim diye. Neyse işte böyle bir çalışma aşkı vardı. Nereden geldiğini bilmediğim gereksiz bir şekilde.
Annem babam da girişimci oldular sonra. Hastane kurup onu işlettiler. Yani insanlar hep riskli gibi düşünüyor girişimciliği. Ama aslında alırsak.
Teşekkür ederiz size.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Evet.
Bir fotoğraf alacağım. Buraya bakıyorum. Bakıyorum. Buradayız. Birkaç tane daha çekeceğim. Birkaç tane daha çekeceğim. Tamam, teşekkür ederim.